Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Rastgele dünyalardan kaliteli seed çıkarmaya çalıştığımız e, serinin yeni bölümündeyiz. E, bildiğiniz gibi ben yine sallıyorum. Başlayalım hemen. bir yirmi bir nokta sekizde oynuyorum. Bu kadar. İşte başladım. Güzel bir şey çıkacak mı? En son Trail Chamber falan buluyorduk en son. Bu yüzden bekletiyor. Yoksa bekletmez. Çok iyi çocuktur. Aa, direkt bal çıktı. Ee, direkt burada bir mağara var yani. Aa, burada da mağara var. Burada direkt bir okyanus var herhalde. Biraz yüklensin, bakarız oraya da. Ben burada oynamışım gibi. Aa, ben buna benzer bir yerde oynamıştım zaten ya. Aa, bak mesela batık gemi var. Aman ne bat Aa, batık gemi de var. Oha, aslında çok iyiymiş ya. Yani çok iyi değil aslında. Bir yer altına da bakmak lazım. Çok iyi mi değil mi? Hop. Ee, burada gömülü hazine haritası. Burada tamam. Bu batık hazine. Burası çöp. Aa, ham bakır bloğu var. Çok sevindiniz değil mi? Ee, tamam. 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 Buradan bir şey çıkabilir ya belki de. Ee, yani. Yani. Ee, ondan sonra bakalım bakalım. Birazdan e, yapılara bakacağız ama ondan önce bir seyirci moduna gireceğiz. Bir yerin altı. Ee, bir şey yok herhalde. beş tane ametist var. Onun dışında ben bir yer göremiyorum. Görüyorsanız artık çok iyi gözlüymüşsünüz. Aa, kaç tane Enderman doğmuş. Tamam. Ee, şimdi slash e, locate structure diyeceğiz. E, Maze of located bin dört yüz seksen aslında normale göre biraz beş yüz blok daha az yani. T, T değil, slash locate işte. Ee, şimdi şeye bakacağız. Ee, Ancient City ile şeye bakacağız. Şeye bakacağız. Bir de şeye. Evet, anladınız siz. Locate işte. Hepsine beraber bakacağımız için şimdi at-, e, bakmaya çalışıyorum. Heh, bir de Mansion. Mansion daha varmış. Mansion'a bakmaya gerek yok. O zaman sadece buna bakacağız. Evet, geldik. Böyle bir yerdeyiz. Yukarımızda mı aşağımızda? Ben şurada gördüm, tamam.
Allah Allah, hemen de arkamızda çıktı ya. Bakar mısın? Ee, aa, direkt burada da şey var. Ona sandığına da bakarız da. Heh, burada direkt bulduk portal adasını ve hiç yok. Ee, tamam çık. Boşuna bekletti bizi o kadar. Yani. Sadece bir e, çok bir şey yoktu gerçi. Ee, şimdi sallıyorum. Vallahi salladım. Oyun modu yaratıcı. Komutlara izinler açık. Yeni dünya oluştur. Tamam, başlıyoruz. Ve aa, bu sefer kar biyomunda doğduk da bu tozlaşmış mı? Tabii. Direkt kafamı soktum. Ee, aa, burada direkt bir mağara var bak. Ee, etrafta benim gördüğüm bir şey yok. Ama burası neden taş? Bana bunu biri açıklasın lütfen. Aa. Tamam. Bir şey varmış. Sonra da yerin altına bakarız. Yeni bir de Stronghold'a bakarız. Evet, hemen düşelim ve bam. Altın elma direkt. Ee, berbat değil, orada bir anlaşalım yani. Ve tamam. Evet. Dur düşelim önce. Düşelim, tamam. Hop, tamam. Bir şeyler yok herhalde ya. Aa. Şehri var mı onun? Şehri var mı ona bakmam lazım şu an. Aha, şehri var sanırım. Şehri var mı? Oğlum bak. Şunu lan. Ee, birazdan Ancient City şeyini açarız da. Üst üste iki tane mi var ya? Yok yok, yanlış görmüşüm. T slash locate Structure işte aynısı. Ee, ya direkt şeye basıp gideyim ya. Video çok uzuyor. iki bin. Ya belki çok göz vardı diye bakıyorum şu an buna. Aa, tam çankta da oğlum. Ee, moda aa, direkt o da çıktı. İki tane göz. Yani. E, yine Stronghold. Ee, tamam. Ben yine çıkıyorum. Yeni dünya oluşturacağız. Bu da son olacak. Video çok uzun olsun istemiyorum. Ee, şu an ne kadar geçti ondan da haberim yok. Ve hadi bak bu güzel çıksın.
Tamam, artık sınıra ulaştık sallamada. Evet, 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 evet. Evet. En sevdiğim dünyada oluştuk. Ee, evet. Şey yok herhalde. Bir okyanus var. Yarık var. Aa, bana gülüyor. Gülüyor arkadaş. Bak burnu da şurada. Ee, tamam ben seyirci moduna geçiyorum. Ee, bir de birazdan şeye de bakalım. Bak direkt mineshaft. Ee, yok. Burada bir şey yok. T slash locate structure. Ee, bir Ace of Locate'da bakalım. bin beş yüz altmış bak yakın. Locate işte bir de Mansion'a bakayım. Yanımızda Mansion biyomu vardı ya, onun için. Hop Mansion. Hop bastım üç bin otuz, ona bakmaya gerek yok. Şu an buna bir baksak yeter bence. Ve aha. Bak yine bloğun tam böyle çizgisindeyim. Evet evet. Heh. Yine portal adası eskiden zor bulunurdu ya. Eskiden dediğim de geçen sefer. <laughs> Evet, bir yıldız. Evet, bu sefer e, bir şey bulamadık bu videoda. E, yani ama normalde buluyorduk derken şurada bir şey yokmuş. Ya kayda değer çok bir şey bulamadık. Sadece en büyük başarımız spawn'ın yanında şeyle e, Ruin Portal'la gemi çıktı. O kadar. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.